Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Mario Mario Mari sıfır ya da Mario oynuyoruz arkadaşlar, artık hangisi ise. Ee, ya böyle aslında bu oyunu çekmeyecektim de artık ne çekeceğimi bulamadım. Ee, korku öncesi Five Nights Freddy'de oynayacaktım da saat on bir buçuk olmuş. Ben on bir buçukta oyun oynamam hoş şeyler olmaz mantıken. <laughs> Açıkçası şimdi biraz daha böyle sakin bir oyun oynayayım dedim. <coughs> Bilgisayarda da bu vardı ama işte duyuyordum Mario. Ee, Mario Mario değil aslında. Mario sıfır Mario Part Portal diye geçer, geçer oyun. Mario'nun biraz daha değişik bir modeli arkadaşlar. Ee, iki kişilik çok eğlenceli de tek kişilik oynayacağım ben tabi. Ee, tövbe estağfurullah, volüme gel abi ya. Kafam acıdı valla. Ses gelmesin abi. Ses niye geliyorsa. Böyle küçük oyunlar da oynayacağım. Bu arada şunu hemen keselim. Şimdi portal nasıl bir olay dersiniz arkadaşlar. Mesela şimdi göstereceğim. Çok oynamadım oyunu, söyleyeyim. Mesela diyelim şuraya bir tane. Alo. Yani yere koyduk, bir de altımıza koyduk, bir de şuraya koyduk. Şöyle portalın amacı bu bu arada. Şöyle hızlıca geçebilmek. Mesela şu altıma koydum. Allah. Bir de nereye koyayım? Şuraya koydum. Yani şöyle geldiğim an böyle geçebiliyorum. Pa- portalda böyle bir özellik var. Lan. Lan. Bu yanlışlıkla. Allah. Bir dakika, şu portalları nasıl sıfırlayacağımı bilmiyorum ama. Ya öldüm ya. Abi bir şey öğrenmeye çalışırken öldüm. Çok iğrenç bir şey. <laughs> Neyse tamam, artık hızlıca oynamaya geçelim. Çok hızlı Mario oynama modundayım şu an. Allah. Ya yürü git. Ah. Ah. Öldüm ya. Ya abi böyle bir mallık mı var? Bir saniye, az daha dikkat, bir canım kaldı. Şaka maka malca oynuyorum Mario. Neredeyse nereden baksan bir senedir Mario oynamıyorumdur. Dur şunu keseyim, içimde kaldı. Bu kadar bir noobca <laughs> Mario oynama şekli mi var? Allah yürü git. Aa! Bu kötü değil mi? Ye, büyüdüm. Allah Allah. Geber. Geberin lan, double. A X.
Portalları sıfırlanmayı da öğrenmeliyim tabi acilen. Tamam güzel, ikisini de aldık. Bu ne lan? Tövbe tövbe, yürü git. Bir tane şuraya koyacağım. Bir tane de şuraya koyayım. Ah! İyi ki atlamamışım. Hih! Portalları boz. Nasıl portallar bozuluyor acaba ya? Bak şöyle bir şey yapacağım bu arada. Tamam. Bir tane de şuraya koyayım. <laughs> Düşersem diye şu an. Tamam, şu portalları sıfırlamayı, sıfırlamayı öğrenmeliyim. Yürü git kurbağa. Portallarımı sıfırlayacağım. Şunlarla mı uğraşacağım? Güzel. Bu arada kafasıyla kırmıyor Mario, bakın. Kırdan eline bakın. Eli havaya kalkıyor zıpladığın. Bunu da bir tane yerde öğrenmiştim. Şöyle hızlıca geçeyim. Hiç uğraşmayayım onlarla. Hiç yani şöyle hızlıca geçeyim. Ne gerek var onlarla uğraşmaya? Vallahi bitirme oynayacağım da ben bu oyunu bitiremem büyük ihtimal. Ya bit bitiremem de dediğim bayağı iler... La öldüm ya. <laughs> Bayağı konuştum. Ah, kaçabiliyorum. Yeah. Niye acaba böyle bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Kazan şey bölümü geçtim. Yes. Kısa bir video olacak. on dakikayı geçmez belki diye düşünüyorum. Oyuna çok kaptırınca kendimi zamanla fark etmiyorum. Ee, on altı dakika falan video çekebiliyorum, yirmi dakika. Şimdi böyle bir bölüme geldik ve bir canımız var. Onu tutmayalım. Bir de portal modu var bunun içinde. Onu da bir bakacağım şimdi. Kaybedersem tabii, ölürsem. Portalları az kullanalım la. Yok aşağı. Yok tamam bak aşağı. Aşağı niye bunu açamıyorum? Bir dakika, bir deneyeceğim portalı. Tamam güzel. <laughs> Bak, bekle. Bunlar havaya çıkamıyor diye biliyorum. Tamam güzel. Altımı açamam. Şuraya bir portal aç. Bir de şuraya aç, tamam. Güzel bakın. Şöyle güzel yerlerde de kullanabiliyorsunuz portalları. Bunu da bilin yani. Bunlar hep bilgiler. <laughs> Oyunda zaten nasıl Mari sıfır yazın çıkar oyun. Cat Mario'da oynamak istiyorum açıkçası. O spoiler olmasın, belki onu da çekebilirim. Kanala öldüm ya. Bitti. Game over. Yay. Çok bu yazıyı görmeyi çok seviyorum. Game over. Kaybettim. Yes. Modpack'ten port ha kendimiz yapıyoruz. Super Mario Bros. Bir de portal var. Ben portalı bir deneyeceğim şimdi. Portalı merak ediyorum mesela. Bu sanırım full portallarla oynanan bir map mantıken. Bir deneyeceğim.
Abi başlar başlamaz olaya bak. Bir de şuraya koy. Yanlış oldu ya. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. <laughs> Tamam tamam. Aa bakın bir tane bug buldum. Ayağımın yarısı şurada, burası. Aslında bug değil mantıken. Ayağımın yarısı şurada, diğeri burada. Şuraya kurayım. Aa bir dakika, bir şey düşün. Aa mantıklı. Şuraya koyacaktım. Bir de portalı şöyle, şunu şöyle aşağı atacağım ve şuradan geçeceğim. Mantıken. Ee, şimdi tekrar aynı mantık yapmam lazım. Şuraya bir tane portal açayım. Lan. Lan. Biraz da şu tarafa. Ha tamam geçtim. Portalı boz. Şuraya aç. Bu bu biraz da portala yönelik bir mod. Ya, ya bu portal biraz da şu portalları kullanalım diye yapılmış. Amaçsızca. Ya yanlış yaptım. Ah! Ya! Şuraya aç portalı. Açılmıyor what? İkincisini nasıl açacağım? Şuraya geçeceğim, bir de şurada portal olsa dur bir dakika. Bir dakika, yapabilir miyim ki? İt. Ya. Yok olmaz ki, olur mu? Onun birinin itmesi lazım ya. Aa, dur nasıl yapacağız bunu? Buradayım. Şu an. Şu topu mu alacaktık geriden? Bir dakika. Oyunu çözmeye çalışıyorum. Şöyle git. Şu topu sanırım şuradan çıkartacağız. Ha, şuraya aç. Şu yere aç. Açılmıyor mu? Bunu iterek götürmeyeyim ki. Yo, bununla alakalı değil. Nasıl yapacağız lan biz onu? Şuraya portal açılmıyor bir kere. Aa dur bir dakika. Şuraya ileriye portal açmam lazım şuraya falan. Tavanı açayım. Tamam geçtim. Güzel geçti ama kabul edin. Checkpoint'imi de alalım ve gidelim. Neredeyiz abi? Super Mario Bros. Değil de bu portal modu biraz daha eğlenceli galiba. Ee, Lan yanlış tuşa tıkladım lan. Ha tamam. Şuradan geçeceğiz ve top şurada. Şuraya bir tane portal açamıyorum. Şunları açamıyorum. Şuraya açabiliyorum. Tamam. O da olur. Bir dakika. Tam şuraya açsam. Ya, yapamadım dur. Yok olmuyor. Yok hiç olmaz. Şu altıma hiç açamıyorum bir kere. Lan yine yanlış tuşa tıkladık. Şu şuraya çıkmam lazım değil. Şunu nasıl çıkaracağız lan oradan? Ya şu portalı boz bir. Bunu geriye git mesela. Geride bir şey yok değil mi? Geldik. Şurada alakalı bir şey mi acaba? Portal koyalım. Şuraya falan hiç koyamıyorum bu arada söyleyeyim. Şu beyaz yerlere koyabiliyorum. Dur lan nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok şu an ha. Her yere rastgele tıklıyorum. Şunu şuraya çıkıp galiba onu e, indiriyoruz da şuraya nasıl çıkacağım? Şunu şuraya indiriyoruz galiba oraya çıkarak da. Oraya çıkmak şu an galiba imkansız. imkansız. Aa dur bir şey yaptım. Bu yoktu. Nasıl yaptım? Bak gitti şimdi. Portalı. Ah üste çıktım. Buradayım şimdi. He anladım galiba dur. Lan. İn şuradan. Baktı kaldım deme. Allah her şeyde baktı kaldım deme. Lan çık şuradan ya. Tamam. Bu da mantıklı ve güzel bir şeye benzemiyor şu an yaptım. Lan bu ne? Çık şuradan tamam. Bir dakika birisini şu karşıya geçeyim. İkisini şöyle kur. Oraya gitti.
Ha dur, anladım galiba. Dur şuraya gel. Şimdi onu nasıl ayarladım? İki kişi olsak, iki kişi oynasa şu an bu oyun çok yararlı olur. Ee, neyse anlamadım fazla arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımızı aslında anladım da yapamıyorum. Şu, şu şey düz gibi olan şeyden geçilebiliyordur. Rahat bir şekilde. Şu şuraya koyduğum an şöyle bir şey yapılıyor. Yok, şunu yapmayacağım. Şunu şöyle koyayım. İşte şuraya geçmem lazım. Oraya geçmem için de şuradan geçmem lazım. Şuradan hiçbir şekilde geçilmiyor. Anlamışsındır umarım. Şöyle yapayım. Yan koy. Bir dakika, bir şey deniyorum şu an. Şuraya nasıl geçeceğim mantıken? Şu portaldan geçmem lazım. Aa, bir dakika. Yok, bozuluyor, tamam. Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese güle güle arkadaşlar. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.